I was wearing a beautiful.
Arkadaşlar, ben 5 dakika önce çok verici bir şey yaşadım. Gerçekten çok fena beni ağlatacak bir şey. Çünkü şu kar topu var ya. Ben onu çıkarttım. Bakın. Şu, bakayım hangi eldiven. Eldiven nereye yaptım ben? Ay, elim kolum hala titriyor. Bir tane eldivenle. Arkadaşlar vardı işte eliklerim şey olmuş. Arkadaşlar bakın. Kar topuyla biz oyun. Ben kar topunu tutuyorum. Oynuyorum. Şurada bir yer var ya, onun altına girdi. Tabii. Tabii girmek zorunda benim otistik kuşum. Şuraya koyacağım. 5 dakika karanlık izleyeceksiniz. Sonra olur mu senin için olmaz. Tabii burada merak ediyorsunuz benim başıma ne geldiğini. Umarım sesim kaydediliyordur ya. Umarım sesim kaydediliyordur ya. Sesim söyleşi. Bakın arkadaşlar. Yakından göstereyim size, bakın. Şunun arasına girdi. Ay, yaptım, çok tehlikeli, yaparken tehlikeliydi. Ben kuşu oradan bir süre burada yatağın üstünde durup aldım. Görüntü neden bu kadar bulanık? Görüntü bulanık. Bekle. Açıp kapatacağım. Görüntü geri geldi. Arkadaşlar bakın. Şuranın arasına girdi. Bakın. Şöyle göstereceğim. Zor olmasın. Bakın şuraya girdi. Ben onu bir süre yakalamaya falan çalıştım. Bu yatağın üstünde durup. Ay, hala şoktayım ben. Sonra birazcık aradıktan sonra kaybettim onu. Bakın arkadaşlar. Çok kötü bir şey. Şu an hala üzgünüm bu arada. Şuradan gitti sandım. Şuradan uçup gitti sandım. Sonra bir anda ağlayarak annemin yanına gittim. Sonra ben annem orayı kapat. Annem tam da biz bakacaktık. Ben şu ay oturdum ben niye oturdum? Bekle göstereceğim size. Sabahın kamerası da yine gitti. Değil. Kapattım ben videoyu açıktan. Tamam. Kamerayı sileyim mantarla böyle. Bekle. Oradan kaçtı sandık. Ağlaya ağlaya anneme gittim. Çok fena stres olduk ikimiz de. Oradan kaçtığını sanıp gerçekten ben çok ağladım.
Bak ben ağladım, annem öldüğünü falan sanmış. Anneme gösterdim. Gösterdim. Tam da o anda bir tane o yerde bir mavilik gördüm. Kuşun orada olduğunu son anda fark ettim. Kuş neredeyse aldı. Kuşu neredeyse orada bırakacaktık, gidecektik. Orası açık. İyi ki çok şükür çıkmamış kartopum benim. Yani Allah korudu arkadaşlar. Geçmiş olsun. Güneş oldu zaten, bir de üstüne bu olsaydı çok fena anlarım. Ay şurada Green Turk kalmış. Ay gidiyorum. Arkadaşlar çok şükür ki çıkmamış. Şu an iyi size göstermek istiyorum onu. Tabi delilik yapıp çıkarmayacağım. Öbürkü gibi. Evet, sesim çok az geliyor. Bakın işte şurası. Şu. Şu tatlışım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar sizin de kuşunuzla yaşadığınız bir olay varsa lütfen yorumlara yazın. Hepinize <laughs> görüşürüz arkadaşlar. Hepinize iyi cumalar. Bu videoyu yayın atacağım için.